Az önce burada bahsettiğimiz Kur'an-ı Kerim tilaveti inşallah bir dakika sonra caminin içerisinden başlayacaktır. Evet, buradayız şu anda, hava soğuk. Lütfen istirham ediyoruz. İçeriden Kur'an-ı Kerim okunacak ve Kur'an-ı Kerim okunması sünnet ama dinlenmesi farzdır. Ve sükût halinde olmamız gerekiyor. Lütfen istirham ediyoruz. Sükuneti sağlayalım ve biraz sonra okunacak Kur'an-ı Kerim'e, edilecek dualara hep beraberce amin diyelim. Lütfen bunu rica ediyoruz, istirham ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Ruhuna, Allah rızasına El Fatiha.
Vallahi benim kardeşim. Arkadaşım şu tabutun önünü bir açın ya. Ya bir açın şu tabutu ya. Ya varıyorsunuz varıyorsunuz tabutun önüne tıkılıyorsunuz ya. Şu tabutun önünü bir açın ya.
Nasıl takılıyor ya?
Abi şurayı bir açalım. Abi şurayı bir açalım. Arkadaşlar.
Kenara. Engin hoş geldin. Şöyle, şöyle. Çek hocam. Evet. Burayı da açalım.